Çekmeyin, tamam mı?
İçeriği ben iyi bilirim kızım. Gönlünü ferah tut. Askere üniforma getirirdim. Doktorun ailesi Bodrum'da olmalı. Hem o iblislerle görülecek hesabım var benim.
Doktor, sakin ol biraz.
Tamam tamam. Bir şey yok ya. İyiyim ben.
Hadi çıkalım. Esma ana sen çık.
Oldu.
Hadi.
Dur.
Askerlerin üniformalarını getirdim oğlum.
Ya Gundi ne diyorsun sen ya? Anam yabancı değil ki. Gir anam gir gir. Gir.
Geç.
Ver, ver şunu da ver. Heh. Haydi geç bakalım. Aha tamamdır.
Komutanım, Farid'in karargahına baskına hazırız.
Umarım Zelal'le çocuklar oradadır Serdar. Büyük risk alıyorsunuz. O iblis eline Sungurlarla ilgili bir delil geçirecek olursa bu hepimiz için kötü olur.
Şebbihalar geliyor Serdar.
Komutanım, şebbihalar geliyor. Merak etmeyin. Bizim buraya sızdığımızı kimse öğrenemeyecek. Allah'ın izniyle merak etmeyin.
Geç anam geç geç. Heh.
Serbaz. İnra be beret, be Ferit. Otakecilo dest rast.
İhtiyat kurban.
Doktor. Herif bize bakıyor. Dosyayı vermemiz lazım.
Madem bakıyorsa biz de verelim o zaman.
Gel.
Lakat ahtart atmelaf seyyidi.
Daha tavileti.
Yaşıyorum doktor. Bizi kaçırdılar. Baba, baba, babacığım. Bizi Suriye'ye getirdiler doktor. Karadağ diyorlar. Bir mağaradayız. Yetişin doktor. Kurtarın bizi.
Doktor.
Mazatın tazer. Bu kuruş bara. Vayla gataltuk.
Sakin ol. Çok gerginsin. Sungurlarla savaşa girdiğinden beri tökezliyorsun. Kimliğin bile ortaya çıktı. Şayet bu sefer de Sungurları alt edemezsen...
Sungurların işi bitti Dila.
Onların işi bitmezse senin işin biter Farid. Kudüs ordusu seni gözden çıkartır. Bu hepimiz için felaket olur.
İşte burası oğul. Rehineleri burada tutuyorlar.
Tamam. Tamam ana tamam. Sen geri dön.
Şoma be hoca.
E, Gaza mihastim behorim zenhayi.
İna beray zenhay. Rehine beça.
Şşt Selal, Selal.
Doktor.
Tamam siz sakin olun tamam mı? Kurtaracağız sizi tamam mı? Hiç korkmayın tamam mı? Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Şş, şş. Oh.
Yaptıklarınız için sağ olun. Allah'a emanet olun. Aa, şey...
Sen,
Beni hatırladın mı?
kızım.
Biliyor musun hep aklımdaydın. Adını sormayı unutmuşum.
Gel, gel şöyle.
Seni görünce çok şaşırdım.
Sen burada bu pislik yuvasında ne arıyorsun?
Asıl sen burada ne arıyorsun? Sen Türk askerisin. Senin için burası çok tehlikeli kızım. Hemen git buradan.
Kusura bakma. Serdar abi.
Zelal'i ve çocukları buldular. Operasyon başlıyor. Hazır ol.
Emredersin Serdar abi. Gitmeliyim.
Buradalar. Farid için geldiler. Farid çırpındıkça batıyor.
Ne oluyor?
Silah sesleri pazardan geliyor. Devriyelere saldırı var.
Kimsin?
Sungurlar burada Farid. Karargaha geliyorlar.
Hadi yürüyün.
Durun! Durun durun! Türk timcileri saldırıya geçti. Karşılayın şunları.
Emredersiniz.
Hadi hadi çabuk olun. Çabuk. Hadi çabuk olun, koş. Koş koş.
Koşun hadi. Çabuk çabuk.
Koş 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 koş. Çabuk.
Yürü. Hadi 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 hadi.
Hadi asker, kevgire döneceğiz burada. Oh! Yaşa be asker!
Farid yok oğlum. Lan.
Ay dur oğlum, ne yapıyorsun? Benim oğlum benim.
Ya ana senin ne işin var burada? Sen gitmedin mi daha ya? Ne yapıyorsun burada?
Yok oğul gitmedim, gel gel. Gel çocukları alalım, gel oğlum gel.
Hadi.
Tamam hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi çocukları alalım. Kurtaralım hemen. Hadi.
Tamam sakin ol bir.
Ah be ana.
Yazı olan yaşıyor. Sen bak da ben bir çocuklara gidip bakayım.
Tamam.
Esma Ana. Esma Ana.
Dedim sana oğul. Biz kocamışla hiç ayrılmadık. Bak gördün mü? Gene buluşuyoruz. Ah, Rabbim bana bu lütfu bağışladı. Eşhedü en la ilahe
Harap zaman, harap zaman, aman aman.
Doktor. Zelal'le çocuklara bir şey mi oldu?
Doktor.
Ya yoklar aga ya. Yoklar Zelal de çocuklar da hiçbiri yok burada aga ya.
Doktor buradalar mıydı? Ha?
Ya evet aga gördüm orada.
Farid de yok ortalıkta.
Alçak, kaçırmıştır onları.
Üzülme doktor. En azından yaşadıklarını biliyoruz.
Ya aga iyi de ama neredeler ya? O şerefsiz herif acaba nereye aldı kaçırdı götürdü onları ya?
Doktor, sakin ol. Bize tuzak kurduğu yere götürdü onları.
Zelal neresi demişti doktor?
Ya şey işte, kuzeyde Kara, Karadağ işte, Karadağ'da mağaradayız demişti.
Eminim çok köpeği vardır orada o itin.
Sungurlar karargaha saldırmaya nasıl cesaret eder baba?
Karargah düştü mü Farid?
Soru sormayı bırakın.
Bırakın bizi!
Çabuk! Hadi mağaraya alın bunları.
Ne istiyorsun bizden? Bıraksanıza bizi! Bırakın! Bırakın bizi! Bırakın!
Baba, bunları niye getirdin? Sungurları buraya çekecekler.
<laughs> Saçmalama Bejan. Bizim istediğimiz de bu değil mi zaten?
Bir araç geliyor.
Dürbünü ver.
Evet.
Farid yanında mı?
Evet.
Uzaklaş ondan.
Dinliyorum.
Farid'i öldür.
Ne? Ne dedin sen?
Nedenini sorma.
Neden?
Farid deşifre oldu artık. Kimliği biliniyor. Sungurlar karşısında aciz. Sungurlar karargahı indirirken kaçtı. Farid'in Kudüs ordusuyla işi bitti. Kudüs ordusunun kararı bu. Öldür Farid'i.
Kimsin sen? Hain. Kimin köpeğisin lan sen?
Ben hain değilim. Kudüs ordusu artık seni istemiyor Farid.
Baba, ne oluyor?
Beni öldürmek için emir almıştı. Roketçiler! Sungurları yaklaştırmayın.
Tamam komutan.
Roket! Aga roket!
Roket! Asker roket!
Roket roket tanımam.
Zelal!
Korkmayın çocuklar. Babanız geliyor. Kurtaracak bizi.
Naza sen devam et.
Tamam ver.
Ateş edin, gebertin şunları.
Baba manyak bunlar. Kurşunun üstüne üstüne geliyorlar.
Bunları durduramayız. Sen aracı arkadaki çıkışa getir. Ben de mağaraya gidip geliyorum hemen.
Tamam baba.
Kocan sizi kurtarmaya geliyor kadın.
Ne sandın ya? Elbet gelecek.
Gelecek elbet. Gelecek tabii. Sizi bulacak. Ama kurtaramayacak.
Ne yapıyorsun sen? Doktor! Doktor!
Zelal! Zelal neredesiniz? Geldim. Korkmayın geldim Zelal!
Zelal, Sultanım.
Doktor.
Oh, kurtuldunuz.
Babacığım.
Baba, baba.
Babacığım.
Oh, geçti. Çocuklarım. Tamam korkmayın, tamam mı? Geçti.
Baba.
Zelal'im. Allah şükürler olsun. Kurtuldunuz, tamam, geçti artık, tamam mı? Geçti.
Doktor. Biz kötüyüz.
Yok. Yok, ne kötü olması. Yok, korktunuz siz. Siz korktunuz, şimdiki evimize gideceğiz. Hepiniz çok iyi olacaksınız. Hadi, hadi, hadi. Hadi davranın. Hadi evimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz. Haydi davranın. Ha gayret.
Kimse kalmadı komutanım.
Allah'ım. Allah'ım yardım et ne olur. Allah'ım yardım et. Çocuklar, çocuklar ölmeyin, hadi ölmeyin. Hadi ne olur ölmeyin. Hadi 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 kalkın evimize gidelim vallahi. Üç gün ara. Allah aşkına bir şey yapın, yardım edin hadi Allah aşkına. Al başımdan Allah. Allah onları bana bağışla. Ya. Şehit mi oldular?
Aman ölüm zalim ölüm. Üç
Ben ne yapacağım şimdi aga? Ben ne yapacağım bir söyleyin, ben ne yapacağım?
Doktor, sen kendin söyledin. Onlar artık şehit. Esma Ana ne demişti hatırlasana, ha? Şehitlerin arkasından ağlanmaz. Naza, Havin'le birlikte doktoru ve naaşları alın. Ülkemize gidin. Evimize gidin, tamam mı?
Tamam.
Artık burada duramayız Dila. O bela Sungurlar burayı bulur.
Babam haklı anne. Gidelim buradan.
Şimdi gitmeye kalkarsak Sungurların kucağına düşeriz. Biraz zaman lazım Bejan.
Dila?
Bejan.
Sen bahçedeki sarnıca saklan. Farit, sen de evin altındaki sığınağa. Sungurlar gelirse gönderirim ben.
Anne sen?
Ben ne yaptığımı biliyorum. Masum bir ev kadınıyım. Sungurların benle işi olmaz. Hadi git Bejan.
Burada kalmak için gereksiz ısrar ediyorsun. Beni dinlemiyorsun. Derdin ne senin?
Senin kimliğin ortaya çıktı. Sungurların karşısında aciz kaldım Farit.
O sendin. Galip Alçağına ölüm emrini sen verdin.
Ölüm emrini Kudüs ordusu verdi Farit. Senin yerine temiz bir isim alındı.
Sen kime hizmet ediyorsun? Bana tezgah kuran kim? Yerime geçen kim? Aa! Ah! Ah!
Senin yerine atanan yeni Kudüs ordusu komutanı benim.